Kemal'cim işe geç kalıyorsun, lütfen kalkar mısın diyor. Senin baban ne iş yapıyor diye soruyorlar ama K'leri söyleyemiyor benim kız. Makara kukara diyemiyor de matara tutara diyor. <laughs> Ya şimdi ben kendimden üç yaş küçüklerle okul bitirdiğim için benim sakallarım çıkıyordu lisede.
Anılar vardı.
Mezuniyet fotoğrafında benim top sakallı halim var. <laughs> Düşün. Kavanozun dibinde kalan son turşucuk taneci. Erişemezsin ya. Ne çatallı. O benim işte o. Akrabalar genelde en gerek gibidir. En gerekli zamanda en gerek gibi sokar adam ama benim öyle akrabam yok yani.
Evet. En başta.
Hep burası sarıl, koala gibi sarılırdım. Onu her yere götürdüm. Paltosunun altından bir çıkardım. Millet korkardı. Benim arkadaşım var. İç çamaşırı fabrikasında çalışıyor. O dikmiş. <laughs> Sağ olsun bana artık ihraç fazlası mı, yılbaşından mı kalma. Dayı diyorum, berberin Ömer'in Ayhan'ın Ceyhan köyde mi? Tık on dakika sonra getiriyorlar. Berber, berberin Ömer'in Ayhan'ın Ceyhan. Dört, dört kuşağı söylemen lazım. Üçüncü kuşakta çalık kalırsan on beş dakika yirmi dakika uzuyor o bulma süresi. O gün hayat bilgisi defterini kıvırıp böyle yandakinin suratına patlattım, dağıttım onu suratına. Hayat bilgisi verdim ona. Aynaya her baktıkça beni hatırlıyordur. Babamı çok severdim. Yani o beni o kadar çok dövmesine rağmen ben kendim kaşınıyordum ayrı da. Adam bana yapma dedi insan gibi döverim. Ben de yapıyordum. <laughs> Onun için ilkelerimden hiç vazgeçmedim yani. Dayak çözüm değil abla.
Mesela bakıyorum.
Dayak sadece pasif direnişe yol açar. Ben sağlık meslek lisesini kazandım. Uzun köprü yatılı. Sırf babamdan intikam almak için önüme oturdu, diz çöktü, gitmedim. Kağıtları yırttım mesela. Önünde yırttım. Yani bir hayat yandı. Benim evladım var iki tane. Ben ona iyi olanı söylüyorum. Zorlamıyorum. Seçim onun.
Dayak.
Bedelini o ödeyecek çünkü. Ben ödemeyeceğim. Dayak bir şey değil. Dayak sadece psikolojiyi bozar. Şiddet şiddeti doğurur. Şiddet gör- görmediğim zamandan itibaren hiç kimseyle ne sözlü ne fiziki kavga yapmadım.
Hı hı.
Ama ondan önce sürekli içimde bir şey vardı böyle. Onu, onu atamıyorsun onu üzerinden.
Öfkeyi bir dışarı atma.
Öfkeyi dışarı vuruyorsun. Çünkü sonuçta en nihayetinde ben babama kızıyordum. E ona karşı gelemem yani. Ne yapıyordum mesela?
O da içinde patlıyor.
Okulda yok, o müthiş bir enerji oluşuyor içinde. Çünkü kendini sıkıyorsun, bir şey yapamamanın sana verdiği duygu bambaşka, hırs var.
Hırs var.
Bir yerde patlıyor. Nerede patlıyor? Sınıf maçlarında omuz omuza denk geliyorsun. Bir faul yapıyorlar. Gidip karşındakinin ağzını burnunu kırıyorsun. Sonra üç gün uzaklaştırma alıyorsun. Geliyorsun eve, baban gene dövüyor. Ondan sonra bir daha okula gidiyorsun, gene dövüyorsun. Yani şiddet şiddeti doğuruyor, anladın mı?
Kısır döngü.
Kız üç buçuk yaşında, dört olacak. Ha, o dünya tatlısı be.
En güzel, en güzel zamanı. Kız çocuğunun.
Alarm çalıyor. İşte şey yapıyorum, ayarlıyorum, duyuyor onu bazen. Kemal'cim işe geç kalıyorsun, lütfen kalkar mısın diyor bana. <laughs> Kemal'cim der bana.
<laughs>
Senin baban ne iş yapıyor diye soruyorlar ama K'leri söyleyemiyor benim kız. Makara kukara diyemiyor de matara tutara diyor. <laughs> Matara tutara yapıyor benim babam diyor. Herkes öyle söyler. Polit geliyor, matkeni tak. Matkeni burnuna kadar tak. <laughs> Öyle diyor. Şimdi burnuna kadar takmayanları da uyarıyor. Çok değişik bir çocuk. Handan'a benziyor. Yağız Han'a daha çok benziyor. Yani bir bir. Bir an, bir onlardan bir bizden. Ben isterdim daha bir iki tane çocuğum olsun ama hayat
Handan Hanım ister mi?
Olur belki canım.
şartları ha ister.
Yaş kaç?
O da mı ister?
Ha?
Yaş kaç ki? Daha olur.
kırk ama şartlar kırk değil. <laughs> <laughs> Hayat şartları biraz ağır. Onlara iki tanesine ilgi gösterip büyütebilsek ne mutlu. Mesela benim kız kardeşim benim tam zıttım. Çok uslu o. O evcimen, böyle söz dinler. Ben hiç dinlemezdim söz. İyi ki kız olmuş kardeşim. Ama o yabancı dili var, eğitim aldı, üniversiteyi bitirdi. Sonra Amerika'ya falan gitti. Yurt dışında yaşadı yani.
Aksine bayağı başarılı bir eğitim hayatı olmuş değil mi?
Benim de başarılı olurdu.
İsteseydin. <laughs>
Yo, gene başarılıyım. Liseyi bitirdim.
Ama anlattığına göre çok zor bitirmişsin ya abi istemediğin için.
<laughs> Çok zor bitirdim yani.
Hani başka şeylere yönelmişsin falan.
Disiplin olarak sorunlar yaşadım.
Hı hı.
Şimdi ona başka şey veriyorlar. Neydi o algı da ne?
Uzaklaş.
Dikkat bozukluğu.
Dikkat bozukluğuymuş. Ha, benim hiç on beş dakikadan sonra hiçbir şey gözüm görmüyor. Sadece dışarıdaki plastik topu görüyordum camdan. Gol oldu mu olmadı mı? Ondan sonra kırk beşten iki alıyorsan öp de başına koy. Böyle şeyler yaşadık yani. Kendimi derse verseydim istediğim her bölümü kazanırdım diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani yapamayacağım bir şey değil.
Peki abi böyle unutamadığın bir okul anını alsak senden.
Unutamadığım okul anım.
Çılgın bir anı olsun.
Çılgın mı?
Binlerce vardır bence.
Bence de.
Çılgın mı? Çılgın ama nasıl yapalım?
Olur olur.
O okula mı soralım yoksa?
Çok çılgın ya. Vallahi öğretmenlerimi bir konuştursanız.
<laughs> Müdüre falan.
Buluyormuşuz.
İyi.
Şurada yan tarafta
Eski
O zaman
müdür yok.
yıllarda ne anılar vardır?
ya şimdi ben kendimden üç yaş küçüklerle okul bitirdiğim için benim sakallarım çıkıyordu lisede. Bizim öğretmenimiz vardı, disiplin kurulunun başındaki öğretmen. Şey diyordu, Kemal'cim diyordu, jilet paran yoksa sana diyordu vereyim diyordu, git on lira git diyor, tıraş ol. Alıyordum ondan parayı, bir paket sigara alıyordum. Gelip karşısında içiyordum, çıldırıyordu. Tıraş da olmuyordum. <laughs> Millet geçiyor. Top, mezuniyet fotoğrafında benim top sakallı halim var. <laughs> Düşün. seksenlerle ana sınıfına başladı. seksen dörtlerle liseyi bitirdim. Düşün bak ne kadar çok haşarıymışım.
Fire vermiş.
Bayağı uzun sürmüş okul hayatı.
Evet. Lisede zaten elektrik bölümünü kendim bıraktım. İstemedim. Lisede kendim solak olduğum için çarpıldım. Korkuyorum elektrikten. Çünkü solak çarpıldığı zaman direkt kalbe vurur. Onun için korkuyorum. Elektrik istemedim ben. Tornacı olmak istiyordum. Babam da senin boyun kısa tezgaha eremezsin diyordu. Göndermedi beni, elektriğe gönderdi. Ben de kaçtım. Devamsızlık yaptım. Dedim ama baştan. Beni gönderme dedim, bak ben gitmeyeceğim yani bu bölüme. Gidersin gidersin dedi. Gitmedim. doksan gün devamsızlık yaptım. Annem rapor aldı. Gene bir doksan gün daha yaptım. Ondan sonra düz liseye geçtim.
Peki abi en tuhaf özelliğin ne sence?
Doğum tarihim on üç sıfır sekiz bin dokuz yüz seksen bir.
Nedir?
Benim kız kardeşim burçlarla ilgileniyor.
Hı hı.
Hani o işte yaymış, yükselen bilmem neymiş. Onları çok böyle inceliyor. Bana bir takvim gösterdi. Şimdi mesela Ağustos'ta doğanlar, işte birinde doğanlar müziğe yetenekli. İkisinde doğanlar resme yetenekli. on birinde doğanlar işte güzel sanatlara yatkın. on üçünde tuhaf yazıyor. Tuhaf yani. <laughs> En büyük tuhaflığım tuhaf olmam herhalde.
Doğum tarihimden tuhaf olacağım belliymiş diyorsun.
Yani bütün burçların her gününde bir şey yazıyor. Sadece on üç Ağustos'ta hiçbir şey yok.
<laughs> Burcu'ya inanıyor musun abi?
Tuhaf yazıyor. Bilmiyorum, kardeşim inanıyor.
Sen Aslan burcusun değil mi?
Evet.
Oo, liderlik var mı?
Yok. Kalifiye yerim ben. Şey, yani hedef göster kelle iste. Bana bir şey işte yap de yapayım, gözün arkada kalmasın. Ama benden çok önde koşturmamı bekleme yani. Zaten boyum kısa, çok koşamam. <laughs> Yarı yolda geçersiniz beni.
Şeyim ben, kavanozun dibinde kalan son turşucuk taneci. Erişemezsin ya, ne çatalla. O benim işte o.
Abi en sevmediğin akrabanı sorsam hepimizin muhakkak bir tane var.
Ben akrabalarımı severim mi?
Hepsini.
Niye sevmeyeyim ki?
Bir tane de mi?
En sevdiğim babaannem. Babaannemi çok severim.
En sevmediğin.
Ona ne dedikodu yapıyoruz ama.
Bir dedikodu yapalım.
İşte ben de sevmediğim yok yani, sevdiklerime geçelim demek istiyorum sana.
En sevmediğin. <laughs> Ama bir tane bile mi?
Yok.
Hadi. Ne güzel.
Yani insanlar bana kötülük yapsa da ben onlara kötülük yapamam kolay kolay.
Ne mutlu sana.
Akrabalar genelde en gerek gibidir. En gerekli zamanda en gerek gibi sokar adam ama benim öyle akrabam yok yani.
Evet. Ey maşallah.
Severim akrabalarımı. Niye sevmeyeyim ki? Babaannemi çok severim mesela. Oo ne muhabbetler var. Kapıyı çal, yık istersen vinçle gir içeri duymaz. Telefondan ara duyar. Tabii telefondan dedikodu yapıyoruz onunla biz çok.
Tele babaanne. <laughs>
Tabii telefonu duyar, kapıyı duymaz. Yaşlandı çok be. yüz yaşına vardı. doksan altı normal. beş altı senede plakasız gezmiş. <laughs> Yani o dönemlerde çocuklar doğduğu zaman baba ne diyor sen hangi ayda doğdun? Kara ineğin ilk buzağısı zamanında diyor. Ne kara inek kalmış ne ilk buzağısı kalmış. Onların doğum tarihi öyle. Arpa oraklarında işte yok harmanda. Harman ne zaman oluyor? Temmuz'da işte. Çok soğuktu kızarım sular donuyordu. Şubat Mart herhalde. O öyle onların değişik bir yaşlı takvimi var. Yaşlı takvimi var onların. Kış bir, kış iki. Kış eski takvime göre altı ay falan farklı takip ediyor. Onların kendine göre bir takvimi var Trakya'da.
Evet.
Ben onu babaannemle sekiz yaşına kadar büyüdüm.
Yaşlılar öyle.
Ekşimik torbası gibi burasında büyüttü beni. Hep burası sarıl, koala gibi sarılırdım. Onu her yere götürürdüm. Paltosunun altından bir çıkardım. Millet korkardı.
<laughs> Peki abi annem baban çalıştığı için mi? Baban.
Evet, annem Kırklareli Devlet Hastanesi'nde çalışıyordu o zaman hemşire. Babam da vardiyalı çalışıyor. Ne yapacak? Nereye bırakacak bizi? Babaanneme. E bütün biz bir tepsi içinde yemek yiyorduk işte. on tane, on bir tane tonu. Yine on bir.
Sen televizyon çok izliyor musun?
Hı.
Hiç dizimizi takip...
on beş senedir televizyon seyretmiyorum ben.
He, dizimizi... He, nasıl bir tepki? <laughs> Dizimizi takip etmiyorsun yani.
Ya şeyi severim. Üç tane sevdiğim dizi var. İşler Güçler, Kardeş Payı, bir de Ezel.
Ay, onlar biteli elli sene falan oldu.
Aa Ezel.
Olsun, tekrar tekrar izleyince yeniymiş gibi oluyor.
<laughs>
Her yemekte izliyorum ben onları. Niye?
Bizim kameramanımız da çiçek takvimi yiyor.
Ramiz dayıyla kahroluyorum.
<laughs>
<laughs> Kerpeten Ali ile.
Ahmet Kural'la gülüyorum.
Racon kesiyoruz.
Tabii. Öldür beni dayı.
<laughs> Benim de abi Ezel favori dizilerimden biridir.
Güzeldir ya. Türk dizi tarihinin en iyisi.
Eyşan.
Eyşan da kendi çapında iyi yani. Asil.
Kendince haklı o da.
Tabii canım.
O da kardeşi için abi yapmış sonuçta bazı şeyleri.
Yani. <laughs> Ezel değil.
Tamam da Cengiz neden yapmış veya Barış abimiz Kerpeten Ali neden yapmış mesela?
Ama Cengiz zaten şeytan.
O da çok saçma geliyor bana.
Ya, delikanlı gibi ama.
Hani Cengiz Eyşan'ı seviyordu. Eyşan kardeşi için bir şeyler yapıyordu.
Herkes Eyşan'ı seviyor.
Ama abi Kerpeten Ali Eyşan'ı sevmiyor ki.
Nereden biliyorsun?
<laughs> Abi senaryo yeniden.
<laughs> Çıkardı kokusu abi.
Seviyordu da belki.
Abi yoksa senaristler miydi?
Yok ben işim var. Ben o kadar akıllı değilim. O kadar uzatamam işleri.
Peki abi günlük rutinini alalım senden. Ne yaparsın?
Günlük rutin işe gidiyorum, işten geliyorum işte.
Kahveye falan takılıyor musun?
Takılıyorum tabii ve kahve müdavimiyiz zaten.
Oynuyor musunuz bir oyunlar mı oyunlar bir şeyler?
Yok. Ben oyun oynamayı pek bilmiyorum. Beni on sekiz yaşına kadar kahvelere sokmadılar. O kahvelere hep karabiber at, acı biber at.
Yaptın.
Onlar sokmadılar. Mimlendik. Arkadaşlarım biliyor ama ben çok bilmiyorum.
Abi maskeni de çok sevdik. Nereden aldın?
Kırmızı maskem Trakya işi.
Hı hı.
Bize Trakya'da kırmızı olsun beş lira pahalı olsun derler. Ya benim o maskeler çok küçük geliyor. Biraz kafam da kocaman herhalde. <laughs> Kulaklarımın arkasını çok acıtıyor. Hep de kopuyor. Benim arkadaşım var. İç çamaşırı fabrikasında çalışıyor. O dikmiş. <laughs> Sağ olsun bana artık ihraç fazlası mı, yılbaşından mı kalma. Çift taraflı böyle güzel bir dokusu var. <laughs> Bedavaya bu kadar olur. Yapacak bir şey yok. doksan A mı artık bilmem bir şeyden yapmış yani o. Balık ağası gibi bak kopmuyor da. Bak beygir yemliği gibi takıyorum tam burundan çeneye kadar bak.
Ver.
Mortal Kombat'taki Sub-Zero gibi oldum.
Tutkunun rengi abi bu arada kırmızı.
Trakya. Trakya tutkuludur.
Hani böyle çok lakaplar kullanılıyor ya sizin oralarda. Gerçi her böyle yörede kullanılıyor.
Trakya'da lakabın olmadı mı olmaz. Zaten lakap takarlar sana da. İşte mesela ben anlatayım. Kimisi soruyor yaşlılar. Onlar lakapla birbirini bulmaya alıştıkları için şey soruyorlar mesela bana.
Hı hı.
Sen kimin torunusun be kız hanım ya da adın ne senin, kimlerdensin diye sorarlar. E şimdi mesela dersin ben Kemal Dülger ama tanımazlar Kemal Dülger deyince.
Hı hı.
Mesela Çerkez Ali İbrahim'in Mustafa'nın Kemal dediğimi hepsi tanır. Ya da Çerkez Ali'nin torunu dediğimi hepsi tanır. Lakabı söyleme bulamazlar. Postacılar bile şeyle buluyor lakapla. Kahveye girer sorar. Yarım saat onun tartışması olur. E bizim Cevdet'in kızı değil mi? Hangi Cevdet be? Darpaça Cevdet yok mu bizim be onun? <laughs> Cevdet değil Cevdet. İsimler değişir. Lakaba göre değişir. İşte mesela ben arkadaşımı aramaya gitmiştim köye. Kışlacık köyü var Vize'nin. Pınarhisar'a bayağı uzak o. Vize'ye otuz kilometre, Pınarhisar'a da elli kilometre falan. Gidiyorum ya Jurassic Park gibi kahve. Köy kahvesinde oluyor. yetmiş yaşında dayılar var. Birinin gözü görmez, birinin kulak duymaz. Dayı derim Ceyhan köyde mi? Eee. Ceyhan köyde mi? Eee. Anlamıyor ne dediğimi. Yani ne diyorsun demek ee. Trakya dediğimde. Dayı diyorum Berber'in Ömer'in ayağının Ceyhan köyde mi? Tık on dakika sonra getiriyorlar. Şimdi dedesinin Berber lakabı. Berber Ömer. Berber. Ömer babasının adı. Berber Ömer. Ayhan babasının adı. Ceyhan kendi adı. Berber, Berber'in, Ömer'in, Ayhan'ın Ceyhan. Dört, dört kuşağı söylemen lazım. Üçüncü kuşakta çalıp kalırsan on beş dakika, yirmi dakika uzuyor o bulma süresi. Her yerde lakap. Bizim de lakabımız var. Ne lakaplar var?
Senin başka lakapların var mı?
Var. Abbas var, Migro var. Lisedeyken takmışlardı. Migro küçük ama etkili demek. <laughs> Boy kısa ya. Babamın lakabıymış o.
Abbas?
Abbas, o biz bir ara ben İlyas Salman'a benziyordum o lisedeyken. Kaşlarımdan bile şey dökülürdü. Kepek. <laughs> İnsanın saçından kepek dökülür normalde, kaşlarımdan bile dökülürdü. Bir de Metallica dinliyoruz o zamanlar. Düşün. Eşgal nasıl?
Vay.
<laughs> Metallica Abbas diye Abbas kaldı öyle. <laughs>
Haksızlığa karşı böyle tutumunu merak ediyoruz.
Haksızlığa karşı tepkim ani ve sert olur yani.
Ne olur? Bir
Kendime karşı değil sadece. Dedim ya ben sevdiğim insanlar konusunda da haksızımdır. Hayatın herhangi bir anında belki de Beşiktaş'ta olmam bu yüzden. Yani karşı çıkarım. Elimden geldiğince direnirim yani. Bir sonucu elde, elde edene kadar direnirim ona. Ortadan kaldıramasam bile haksızlık yaptığının farkına vardırırım karşımdakinin. Öyle bir yapım var.
ki aklına hiçbir örnek geliyor mu böyle?
Ben ilkokul işte ilkokul dörtte ilk defa öyle bir haksızlıkla karşılaştım.
İlkokul.
Gene bana yapılmadı ama arkadaşıma yapıldı.
Hı hı.
Şimdi önceden bu A, B, C, D Sınıfları falan oluyor ya ortaokulda veya ilkokulda. Öğrenci kalabalıklığından hem de insanları böyle sosyoekonomik durumlarına göre ayırırlar. Şimdi A sınıfında işte memur çocukları, işte polis çocuğu. Bu böyledir. Çoğusu belki inkar edecek ama öyledir yani. Biz yaşadığımızı söylüyoruz. İşte atıyorum sana mesela subay çocukları, hemşire çocukları, annesi ya da babası doktor. Böyle elit kesim kendince. B sınıfında işte daha böyle kültürel yelpazesi geniş, işte romanlar, doğudan gelen göç, göç, göçle gelen arkadaşlarımız, ailelerinin çocukları, işte işçi çocukları, belediyede çalışanların çocukları ya da esnaf, serbest meslek erbabı, onların çocukları falan sıra sıra gider böyle. Bizim de öğretmenimiz vardı, Necla Bümen. Kulakları çınlasın, hocamın da ellerini öperim buradan. Sağdır kendisi. Çok severim. İlkokul dörde kadar bizi o okuttu. Bir sebepten dolayı o o dönem bırakmak zorunda kaldı. Bırakınca sınıflar birleşti. yirmi beş kişilik sınıf oldu elli kişi. E şimdi şey yapıyorsun mesela böyle. Önceden belki sizin yaşınız ermez ama senin yaşın erebilir. Yani o yaşlarda benim yaşlısın hemen hemen. Hatırlarsın. Bu sınıfın örtüsünü yıkatma günü olduğu gibi de şey vardı. Çarşamba günleri bizim toplu beslenme olurdu. Üç kişi oturuyor sırada. Ben ortada oturuyorum. Bir arkadaşım solumda oturuyor. Bir arkadaşım da sağımda oturuyor. Şimdi sağımda oturan arkadaşım A sınıfının yerlisi. Biz sonradan gelenler. İki kişi. Şimdi çarşamba günü arkadaşımın annesi toplu beslenmeyi yapmış getirmiş. İşte artık çocuk nasıl bir algılattılarsa çocuğa. İşte ben sizin yaptığınızı yemem falan filan dedi. Kadın da dedi ki o zaman yani ben kendim yapmadım. Pastaneden aldım. O gün hayat bilgisi defterini kıvırıp böyle yanındakinin suratına patlattım. Dağıttım onun suratını. Ben utandım ya, öyle bir şey söyler mi insan insana? Sizin elinizden ben bir şey yemem. Siz böylesiniz. Var mı öyle bir şey? Çocuk bu ya. Yani dört yaşında şey, o ilkokulda öyle giden çocuk kaç yaşında olur? Hayatın bu alanında böyle bir şey oluyorsa diğer büyüklerin insanlara neler yapabileceğini düşün yani. Ama her zaman tepkimi ortaya koyarım. Koymuşumdur da. Yaşım kırk, gene karşılaşayım, gene o tepkiyi koyarım ortaya. Çekinmem yani.
Şamarı indirdiğin defteri hatırlaman da çok enteresan.
Hayat bilgisi. Dördüncü sınıf.
<laughs> Manidar değil mi?
İkinci dönem.
<laughs> Cidden hayat bilgisi.
Hatırlarım. Hayat bilgisi ders. En sevdiğim ders de o.
Çocuğa hayat bilgisi işte.
Hayat bilgisi verdim ona. Aynaya her baktıkça beni hatırlıyordur.
Bu zamana kadar en büyük hatam dediğin bir şey oldu mu hayatında bu yaşına kadar?
En büyük hatam. Şimdi şöyle bir şey bak. Dedim ya ben ailenin göz bebeğiyim. İlk çocuk. Bütün umutlar benim üzerimde. Şimdi ben oğlum için de onu hissediyorum. Ama şöyle bir şey var. Mesela babamın bana bir lafı vardı. Ben babamdan ileri doğacak çocuğumdan geri olmalıyım. Yani şimdi babam ailesinde sayılı okumuşlardan yabancı dili var. Adam kitap okurdu yani. O dönemde. elli birliydi benim babam. O dönemde sayılı hem de başarılı lise mezunlarından. Annem hemşire. Normalde baktığın zaman şart olarak diğer arkadaşlarımdan bir sıfır önde başlıyorum değil mi normalde?
Evet.
Ama herkes birey. Herkesin kendine göre bir karakteri var, yapısı var. Ben başkasının bana dayattığı şeyi kesinlikle yapmam yani. Ben canım isterse yaparım, istemezse yapmam. Ha bedeli neyse öderim. O sıkıntı değil. Ne kadar ağır olursa olsun ben onu karşılarım yani. Göze almışımdır. Çok büyük umutlarla işte maddi imkan var. O zaman çok da olmasa annem memur, babam işte işçi falan belli bir ücret alıyorlar. Babam kızıyordu bana. Oğlum diyordu yani benim gibi işçi olma, oku, kafan çalışıyor, daha yüksek yerlere çık. İşte bunun beklentisiyle aslında tek sorun çok büyük beklenti. Hiçbir şey olmamış bir çocuğa, yani daha yolun başındaki bir çocuğa bu kadar ağır sorumluluk yüklemek, bu kadar psikolojik baskı yapmak, bu sefer pasif direnişe geçiyorsun. Çünkü karşındaki ailen, baban, annen ne de olsa yani senin kötülüğü için söylemezler.
Ama benim yaşamak istediğim bir hayat var. Yani bir arkadaşlarım var, okuldaki ortamım var. Ben bunları düşünüyorum ama şimdiki aklım olsa okurdum. Ya okurdum derken ben lise mezunuyum zaten. Liseyi bitirdim. Ama işte babam o zaman bana çok sitem etmiş demek ki. Şey dedi bana, okuldan kaçmıştım işte o zaman devamsızlık yaptığım zamanlar. Şuna bak ya dedi, biz buna bu kadar umutlarla bağlanıyoruz. Resmen kapalı dükkana kira ödemişiz dedi adam. <laughs> Benden sonraki yatırımlarını kardeşime yansıttı. Karşılığını aldı yani. Benden hiç karşılık alamadı. Adam öyle dedi bana ya. Kapalı dükkana kira ödemişiz dedi. O zaman ne dediğini anlamamıştım ama şimdi anlıyorum.
Yani en büyük hatanı babanın beklentilerini karşılayamamak olarak açıklayabiliriz.
Karşılayamamak, evet. Ben onlara keşke daha mutlu etseymişim. Elimde imkan varmış yani. Ama bugünden bakınca öyle gözüküyor. O zaman bakınca ben onları anlayamıyordum.
Ama o zaman da bu Kemal olur muydun abi? Olmazdın belki de.
Olmazdım ben. Zaten öyle Kemal zevkli olmaz. <laughs> Vallahi bak.
İyi yapmışsın.
Her şeye tamam tamam ders çalış koca. Ben yapamam onu. Benim sosyal bir hayatım olmalı yani.
Peki çocuklarına da bunu mu e, öğretiyorsun? Yani o kadar.
Vallahi hiç baskı yaptı. İsterse okusun, isterse okumasın. Sonuçta bu ülkede okuyan da mes- meslek sahibi olan da işini yapıyor.
Hı hı.
Bak sen üniversite okumuşsun, belli bir bölüm bitirmişsin, o yolda ilerliyorsun. Herkes okul okumayabilir yani. E mesela bugün bu ülkeye ber- kuaför de lazım, berber de lazım.
Kesin.
Ne kadar okumuş olursan ol bir kuaföre gidiyorsun değil mi?
Hı hı.
İyisine de iyi para veriyorsun. İşte o iyi kuaför olabilir. Yani hayatın sadece okumaktan ibaret değil. Yani okul sana sadece diplomayı verir. Hayatı sokakta öğrenirsin.
Ya da biri hayat bilgisi defterini indirdi.
Aynen öyle bir yükleme yapabilir yani. Ben otuz iki gigabayt yükledim ona. <laughs> Saniyede. Apple benim kazı yükleyemez. Direkt alnının kabağına vurdu. <laughs> Şak diye. Ben okulda derste sigara yaktım yanlışlıkla lisede.
Nasıl
Vallahi bak.
Bir onu
yanlışlıkla?
Ya dalganı settim.
yapmamışsın Kemal.
Ben sınıfta çok rahattım. E, yok sigara alırdım ama öğretmenimden.
Hocadan çakmak istedin.
Tabii bir tane parlament verirdik. İki Marlboro alırdık ondan. Vallahi. Onun ceplerinden çalardık.
Nasıl derste yaktın yanlışlıkla?
Ya yanlışlıkla yaktım öyle, canım sıkıldı. Sevmediğim de bir dersti coğrafya. Çıkardım yaktım arka... Aa pardon dedim, sonra söndürdüm. Tabii üç gün uzaklaştırmayı aldım.
Dalgınlığıma gel.
<laughs> Ama fark etmiyor. Yani üç gün dinlendim.
Abi peki hocalardan dayak yer miydi?
Yedim çok. Oho dünyayı yedim.
Abi öğretmen şiddeti hakkında ne düşünüyorsun peki?
İyi öğretmenler var. Öğretmenlik güzel meslektir. Onlar bizim kötülüğümüz için demiyorlar be.
Ama sanki
Ben çok zor, yani benim gibi dört beş tane olduğunu düşünsene sınıfta. Ders yapamazsın. Ama benim en sevdiğim ders tarihti ama.
ben de döverdim.
Lisede tarih dersinde çıt çıkarmazdım. Öğretmenimi ölümüne severdim. Çok güzel bir felsefesi vardı adamın. Mesela bana diyordu ki Kemal diyordu, sen diyordu sıkılgan bir çocuksun. Zaten çabuk anlıyorsun diyordu. Sen diyordu on altı dakikalık değilsin oğlum dedi. Sen on beş dakikalıksın dedi. on beş dakika sonra salıyordu beni. Şimdi on altıncı dakikada ben başlıyordum yanımdakini dürtme. Öbürküne ayakkabı atma. Ayakkabı tüf tüf yap. Kızların tokalarıyla birbirine at. Söküyordum kızın önünde oturuyan kız arkadaşım tokasını. Arkadaşıma atıyordum. Uyuyordum. Bir şeyler yapıyordum yani.
on beşinci dakikadan sonra gidip top falan mı oynuyordun abi? Ne yapıyordun?
Top oynuyordum. Dışarı çıkıp sigara içiyordum. Kahveye gidiyordum.
Abi senin, senin doğumun nasıl olmuş?
<laughs> Okulun yanında kahve vardı.
Böyle haylaz çocukların doğumu da çok zor olur derler.
Yok. Benim doğumum annem gökten ateş yağıyordu diyordu. on üç Ağustos Perşembe günü perişanlık gününde doğmuşum. Saat beş buçukta tam tilkinin bakıra yaptığı zaman Doğmuşuz. <laughs> Annem öyle diyordu. Babam gene şey demiş. Meyhane demiş ben doğduğum zaman. Tabii. Meyhanede almış haberi. Herkese rakı ısmarlamış o zaman.
Ama devam.
Kız kardeşimle top oynuyormuş. <laughs> Yani iki doğumda da bulunamamış. Yoğun işlerin <laughs> münasebetiyle iki doğumda da bulunamamış. Benim oğlum mesela Yağız. Mustafa Yağız on gün geç doğdu. Üç kere doğuma gittik. Anlana dedim doğuracaksan doğur yeter. <laughs> Doğuramıyor. Bir türlü el alemi kralı doğuruyor. İkizer ikizer çıkartıyor. Bizimki bir tane kızını doğuramadı. İşten izin alıyorum bir de rezil oluyoruz. Yani doğuma diye gidiyoruz. Doğurmuyor. Normalde suni sancı verdi mi millet kapıları ısırır. Andan gelir bana güler. Dedim ne gülersin? Psikopat mısın? Rahatsız mısın? Yani doğuracaksan doğur. Ben doğuracağım. Ben de olsa şimdiye kadar dedim atmıştım ben çıkarmıştım içimden. Kızanın yine kor- kordon dolanmış boynuna fakirin. Kanala girememiş. Giremeyince doğamadı tabii kızan. Sonra sezercik yaptılar onu. Se- sezer, sezeryan yani. Sezercik yaptılar.
Sezercik.
Doğdu kızan, bir doğdu morali bozuk. Böyle kaçtı. on ikiyi bir geçe doğdu. Bir de devlet hastanesinde doğdu Lüleburgaz'da. Ana adı Kemal, baba adı Andan yazmışlar. O bilezik duruyor hala. Andan kol takmışlar. Kemal Hanım beni çağırlar, nasıl ederler Kemal Hanım diye. Rezillik oldu o da.
Keşke sen doğursaymışsın abi.
Ben doğursam öyle doğurdum. Bir kere de. Ama o şey değil.
Sen üç ayda doğururdun bence.
Ya geniş geniş, rahat rahat.
<laughs> Sıkıldım.
Açardım ufak rakıyı. Hem demlenirdi. Atlan şen sesi eşliğinde. Kızan oynaya oynaya gelirdi. <laughs> Ne de olsa Trakyalı. Ya bayanlar gerçekten ben şuna inanıyorum yani. Siz bayanlar biz erkeklerden üstünsünüz. Yani biz tırnağımızı derin kesince ortalığı ayağa kaldıran insanlarız. Siz çocuk doğuruyorsunuz, mıkınız çıkmıyor. Helal olsun size yani, ne diyeyim.
Handan Hanım nasıl anlatıyor mesela o doğum sancısını? Bazıları kemiklerim kırılmış gibi ağrıyor.
Öyle anlatıyor işte. Yok ben andan gülüyordu.
Aa.
Tabii gülüyordu o. O biraz sert canlıdır. Ben onun o yanını da çok severim. Metanetlidir böyle yani. Öyle mıy mıy değildir öyle.
Acı eşiği yüksek.
Acı eşiği de yüksek, hayata karşı da dirayetlidir. En çok o yönünü seviyorum zaten onun. Doğmuş işte.
Özel günleri nasıl kutluyorsunuz abi?
Neyi?
Özel günleri böyle doğum günü, evlilik yıl dönümü.
İşte öyle şeyler kutlamıyoruz biz.
Kutlamıyor musun?
Ya onun hayatında ben varım, benim hayatımda daha büyük armağan var mı?
Handan abla bekliyordur belki senden bir şey.
Yok öyle ufak şeyler beklemez benden o.
Büyük şeyler. <laughs>
Ya yani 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 onun da benim başımın tacıdır her zaman, varlığı yeter.
O sana şiir yazdı mı?
Beklenti yoksa hayal kırıklığı da yoktur. <laughs> Şimdi hazırla sofrayı, neredesin?
Doğru.
Halı sahadayım. Hadi buyur şimdi. Öyle evlilik yıl dönümü, ondan sonra Yeşil Gazetesi'ne manşet.
O sana şiir yazdı mı abi?
Yok. Handan öyle şiirle sevmez.
Ben alınırdım ama sen ne güzel şiir yazmışsın.
Nescafe yapar bana. Hiç ummadık zamanda çay demler. Onlar da güzel şeyler.
Tabii.
<laughs>
Küçük şeyler. <laughs> Küçük mutlu şeyler.
Küçük şeylerle mutlu olmayı biliyorum ben.
Evet.
Çay demler arada işte. Nescafe yapar, getirir verir.
Abi hep böyle çok mu iyi anlaşırsınız? Hiç tartıştığınız falan olmaz mı?
Tartışırız tabii canım.
Sen ne için genel?
Tartışmasız evlilik iki yüzlülüktür zaten.
Neyse.
İçindekini söylesin bana canım, ne var onda yani. Söyleyecek tabii. Söylemezse nereden bileyim ben? Beynimi okuyacağım onu. Ya da o benim beynimi okuyacak. Zaten on iki yıldır evliyiz. İyi yani aramız. Öyle hiç.
Evliliği öneriyor musun buradan izleyicilerimize, genç izleyicilerimize?
Yani tek bir insana ait olmayı beceremeyeceklerse hiç girmesinler o topa. Yani.
Bizim kameramanımız da yeni nişanlandı bu arada.
Belli sağa takmış hep, hep gösteriyor bana.
Sabah gel diyor ki şimdi.
Sezar'ın yüzüğü gibi ortada gezdiriyor. Altı ay sonra görürüm ben seni annem. Bakalım o saçlar sağa mı yatıyor sola mı? İki sene sonra havaalanı gibi olacak. Görürsün bak. <laughs> Aşk dediğin olay tahterevalli gibidir kardeş. Kimin ki ağır basarken karşı tarafın kıçı kalkar.